Selam arkadaşlar. Uzunca bir sürenin ardından yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlere geçtiğimiz hafta yayınlanan Amerikan hükümeti tarafından geçici bir vize durdurması ile ilgili bilgilendirme videosu çekiyorum. Şu an eğer J1 öğretmen değişim programı çatısı altında herhangi bir sürece başladıysanız, başlamayı düşünüyorsanız veya sürecin bayağı sonlarına yaklaştıysanız bile sizi şu an ilgilendiren bir bilgilendirme videosu bu. Lütfen dikkatli bir şekilde videoyu izleyin. Ben de sizinle edindiğim bilgileri paylaşmaya devam edeceğim. Gelin isterseniz içeriye bir göz atalım hemen. Geçtiğimiz hafta 27 Mayıs itibariyle Amerikan hükümeti tüm büyükelçiliklerinde F, M ve J, yani genellikle öğrenci vizesi diye geçen bu 3 vize türünde ek randevu planlamalarını durdurduğunu açıkladı. Yani şu an yeni randevu vermiyorlar. Eğer herhangi bir vize randevusu başvurusu yapmadıysanız şu an için bu vize türleri altında başvuru yapamıyorsunuz arkadaşlar. Yani yeni randevu talebi oluşturamıyorsunuz. Burada şöyle bir ekleme yapayım. Eğer hali hazırda planlamış olduğunuz bir randevu varsa bunu kesinlikle iptal etmemeniz gerektiğini söylüyorlar. Bu arada burada sizle paylaştığım bilgiler benim bizzat kendi sponsorumdan almış olduğum bilgiler ve bunları sizlerle de paylaşmak istedim ki eğer süreç içerisinde olanlarınız varsa mutlaka faydalanacaktır. Eğer şu an sürece başladınız ve bir vize randevusu talebi oluşturduysanız sakın ha sakın iptal etmeyin. O süreçler önceden planlandığı için devam edecekmiş. Ve tabii ki bu konuyla ilgili yine konsoloslukla artı sponsorunuzla mutlaka görüşün. Çünkü onlar size bazı ek belgeleri de gönderebilirler. Benim sponsorum mesela eğer planladığınız bir vize randevusu varsa biz size destekleyici belge göndereceğiz diye e-mail atmışlar. Mutlaka siz de sponsorunuzla iletişime geçip daha önceden planlanmış olduğunuz vize randevusuna katılabilmek için bir destekleyici belge talep edebilirsiniz. Bir diğer nokta ise eğer henüz vize mülakatı yani randevusu planlamadıysanız konsolosluk tarafından şu an randevu alamayacaksınız. Ama burada geçici kelimesine dikkat edelim. Yani tamamen bu süreçler durdurulmuş değil. Artık bundan sonra iptal gibi bir şey söz konusu da değil. Şu an geçici olarak durdurulduğunu belirtti Amerikan hükümeti. Aynı zamanda bu durum J2'larınızı da etkiliyor. Yani daha öncesinden eğer siz J1 alarak Amerika'ya geldiyseniz ve J2 yani eşiniz ya da çocuklarınız için vize başvurusu yapıyorsanız şu an maalesef onlar da bir süre beklemek zorunda kalacaklar. Aynı J1 neyse J2 da o çatı altında değerlendiriliyor. Vize mülakatı randevunuz veya J2'nuzun randevusu onaylanmadan sakın ha sakın seyahat planlaması yapmayın. Örnek veriyorum, siz belki de J2 için diyelim ki önümüzdeki sene Temmuz ayına randevu almayı düşünüyordunuz ama bu randevuyu henüz almadınız. Bu yüzden hani Temmuz'da randevuyu alırım, onaylanır, Ağustos'ta da gelsinler diyerekten Ağustos ayına uçak biletlerinizi falan almayın. Çünkü ne olacağı şu an hiç belli değil arkadaşlar. Bir belirsizlik var. Yani kısa süreli olacağı söyleniyor bu durumun ama ne kadar süreceğinde herhangi bir bilgi yok. O yüzden seyahat planlaması yapmamaya özen gösterin durumunuz netleşmedikçe. Güncellemelerle ilgili Amerikan Büyükelçiliğini takip etmeye devam etmeniz Ve sponsorunuzla iletişimde kalmanız öneriliyor. Mutlaka ve mutlaka sponsorunuzla görüşün arkadaşlar. Eğer bir sponsorla anlaştıysanız ve sponsorla sürecinizi yürütüyorsanız, ilerletiyorsanız mutlaka ve mutlaka onlardan bilgi alın. En genel geçer, en doğru bilgiyi size onlar verecektir. Çünkü bazen sponsordan sponsora da süreçler değişebiliyor. Burada dikkatinizi çekmek istediğim bir nokta var. Şöyle kameramı da şu tarafa alayım. Bize gelen bilgilendirmede sosyal medya paylaşımlarınıza dikkat edin şeklinde bir uyarı vardı. Size de bunu iletmek istiyorum. Çünkü bu vizedeki durdurma, yani vize görüşmelerini durdurmanın temelinde aslında evet göçmenlerle ilgili aldıkları önlemler ön planda. Lakin son dönemde yaşanan bazı siyasi gelişmelerin de bunda etkisi var. Ve bu yüzden de bakın şurada çok önemli noktalara değineceğim. Diyor ki 26 Mart itibariyle Amerikan Dışişleri Bakanlığı F, M ve J vize programlarına başvuran herkesin sosyal medya hesaplarının konsolosluk görevlileri tarafından incelenmesi zorunlu kılmıştır. Yani bu şu demek oluyor. Siz eğer vize başvurusu yaparsanız sizin oradaki yetkililer sosyal medya hesaplarınıza bakacaklar tek tek. Neleri beğenmişsiniz, neleri paylaşmışsınız, nelere yorum yapmışsınız, bunlara tek tek bakılacak. Burada da bakın dikkat etmeniz gereken noktalar şunlar. Terörizm, aşırı yanlılık, bazı örgütlere karşı, özellikle Amerikan vatandaşlarına ve Amerikan kültürüne aykırı olan davranışlar sergileyenler için inceleme başladı. Şiddeti ya da yasa dışı faaliyetleri desteklediği şeklinde yorumlanabilecek içerikleri paylaşmak, beğenmek veya yeniden paylaşmak dolaylı olarak bile olsa vize reddine ya da mevcut vize iptaline yol açabilir. Bakın bu ibare çok önemli. Yorumlanabilecek kısmı biraz tehlikeli. Yani ben mesela şu an konsoloslukta çalışan bir eleman olabilirim. Senin yapmış olduğun bir paylaşımı ben bu şekilde yorumladım diyerek senin vizeni iptal edebilirim. Yani buradaki bu yorumlanabilecek kelimesi biraz sıkıntılı bir kelime. Umarım ki böyle hani saçma sapan sebeplerden dolayı sizin vizenizi iptal etme durumları söz konusu olmaz. Ancak siz elinizden geldiğince mümkün mertebe dikkat edin arkadaşlar. Yani bakın burada değindikleri noktalar paylaşmak, beğenmek veya yeniden paylaşmak. Yani o mesela Twitter'da tabii şimdiki haliyle X artık X.com'da ya da diğer sosyal medya platformlarında yaptığınız o yeniden paylaşmalar, yani beğenilere bile dikkat ediyorlar. Örnek veriyorum, Amerika ile ilgili kötü bir söylem yapan birisinin paylaşımını eğer siz beğendiyseniz bu sizin başınızı ağrıtabilir. Ve burada son noktaya da dikkat edin. Bu inceleme yalnızca herkese açık gönderileri değil, geçmişte yapılan paylaşımları da kapsamaktadır diyor. Yani bundan 2 sene 3 sene öncesinde belki de böyle bir paylaşımı beğendiniz, yaptığınız bir yorumda bulundunuz. Bunlara da dikkat eden arkadaşlar, belki de hani öncesinden önlemlerinizi almaya da özen gösterin diyeyim ben. Yalnız bu sosyal medya kullanımı konusuna eğer Amerika'ya gelme, burada J1 yoluyla öğretmen olma ya da herhangi fark etmez F1 vizesiyle gelip öğrenci olmak istiyorsanız, dil kursuna gitmek istiyorsanız gibi gibi fikirleriniz, düşünceleriniz, planlarınız, hayalleriniz varsa bunları gerçekleştirmek adına Sosyal medya hesaplarınıza ve paylaşımlarınıza dikkat edin. Bunlar şu an öneriliyor ve ben de size bunu bilgilendirmek istedim. Evet arkadaşlar, şimdilik verebileceğim, paylaşabileceğim bilgiler bunlarla sınırlı. Eğer daha fazla ben de bir şey öğrendiğim takdirde sizlerle paylaşmaktan geri kalmam, merak etmeyin. Biz de şu an süreci takip ediyoruz. Yani Amerika'da olan öğretmenleri şu an ilgilendiren bir şey yok. Çünkü biz daha öncesinden vizemizi almış ve gelmiştik buraya. Lakin biz de süreci yakından takip ediyoruz. Yine herhangi bir değişiklik olursa ben sizlerle paylaşacağım. Bu arada Superpeer isimli web sitesinden yapmış olduğum danışmanlık hizmeti sona ermişti biliyorsunuz. Çünkü superpeer.com kapanmıştı. Yeniden Patreon isimli bir firmada ben hesap oluşturdum. Oraya da bazı içerikler yükledim arkadaşlar. Eğer bu konuyla ilgili J1 öğretmen değişim programı ile ilgili danışmanlık alma fikriniz varsa patreon.com sitesini ziyaret edebilirsiniz. Bununla da ilgili detaylı bir video yakında çekip paylaşıyor olacağım. Eğer videoyu beğendiyseniz, faydalı bulduysanız lütfen kanala abone olmayı unutmayın ve videoyu da beğeni atarsanız sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Yeniden görüşmek üzere, hoşçakalın.